İki tane kabağımızı rendeleyelim. Soğanlarımızı minik minik kıyalım. Maydanozumuzu da kıyalım. İki yumurtamızı kıracağız. Tuz, karabiber, istediğimiz baharatlar ve unla karıştıralım. Kabaklarımızın suyunu sıktık. İki yumurta kırdık. Tuzumuzu, istediğimiz baharatlar varsa karabiber çok yakışıyor. Azıcık pul biber ekledim. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Hepsini güzelce çırpacağız. Bunları karıştıracağız. Güzel bir hamur kıvamına, çünkü böyle sıcak yağın içine atalım diye. Karıştırdık yumurtasıyla güzelce özleşti. Şimdi unumuzu ekleyelim. üç kaşık un koydum. Siz cıvıklığına göre değişebilir ölçüler. Şimdi güzelce bunu kıvam alması için karıştıralım. Şöyle kıvamını size göstereceğim. Bir bardak unla yaptım. Çok güzel oldu mücver. Şimdi sıcak yağda pişireceğiz. Yağımız ısındı. Mücverimizi koymaya başlıyoruz. İşte böyle.
Cacığı ben yaparım.
Önlü arkalı kızarana kadar pişirelim.
Ben Emir Ercan. Cacığı ben yaparım.
Evet, nar gibi kızardılar. Öbür tarafına döndürelim.
İşim kolay.
Evet, böyle. Kızartıyoruz sırasıyla hepsini. Yağlı kağıtın üstüne alıyoruz. İki tarafı da nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi. Evet.